İspanya, Güneybatı Avrupa'da, İber Yarımadası'nda bulunan ve köklü tarihi, renkli kültürüyle öne çıkan bir ülkedir. Barselona, Sevilla ve Valencia gibi şehirler mimarisi ve kültürel zenginliğiyle dikkat çeker. Ülke, flamenko müziği, boğa güreşi geleneği ve dünyaca ünlü mutfağı ile tanınır. Paella, tapas ve zeytinyağlı lezzetler İspanyol mutfağının simgelerindendir. Tarih, sanat, doğa ve eğlencenin buluştuğu İspanya her ziyaretçiye farklı bir deneyim sunar. Şimdi İspanya'nın muhteşem 9 yerine bir yolculuğa çıkalım. Madrid, İspanya'nın başkenti ve en büyük şehridir. Ülkenin tam merkezinde bulunan Madrid, hem siyasi hem de kültürel anlamda İspanya'nın kalbidir. Şehir, geniş bulvarları, canlı meydanları ve tarihi yapılarıyla tanınır. En bilinen noktalar arasında Puerta del Sol, Plaza Mayor ve Kraliyet Sarayı bulunur. Canlı gece hayatı, tapas barları ve yıl boyu süren etkinlikleriyle Madrid, ziyaretçilere hem geleneksel hem de modern İspanya'yı bir arada sunar. Barselona, Katalonya'nın kalbinde bulunan canlı ve modern bir şehirdir. Akdeniz'e kıyısı olan şehir, uzun sahil şeridi ve hareketli plajlarıyla ünlüdür. Şehirdeki tarihi yapılar ve modern mimari birlikte görülür. Özellikle gotik mahalle ve modern sanat merkezleri öne çıkar. Şehir yaşamı, kafeler, restoranlar ve açık hava etkinlikleriyle oldukça renkli ve canlıdır. Barselona, sanat, kültür ve günlük yaşamın iç içe geçtiği, ziyaretçilere hem keşif hem de dinlenme imkanı sunan bir destinasyondur.
Granada, İspanya'nın güneyindeki Endülüs bölgesinde bulunur. Şehir, farklı kültürlerin izlerini taşıyan tarihi yapılarıyla tanınır. Granada'nın en bilinen simgesi Elhamra Sarayı'dır. Bu görkemli saray, İslam mimarisinin en güzel örneklerinden biridir. Granada ayrıca Sierra Nevada dağlarının eteklerinde bulunduğu için doğa ve kış sporları açısından önemli bir merkezdir. Geleneksel tapas kültürü ve flamenko müziğiyle Granada, Endülüs'ün ruhunu en iyi yansıtan şehirlerden biridir. Toledo, İspanya'nın merkezinde, Madrid'e yakın bir konumda bulunur. Tarihi boyunca Hristiyan, Müslüman ve Yahudi kültürlerinin birlikte yaşadığı şehir, bu özelliğiyle üç kültür şehri olarak bilinir. Dar sokakları, taş yapıları ve surlarla çevrili eski kenti UNESCO Dünya Mirası listesindedir. Toledo Katedrali, Alcázar Kalesi ve Tajo Nehri üzerindeki tarihi köprüler şehrin simgeleri arasındadır. El Greco'nun eserleriyle de tanınan Toledo, hem tarihi dokusu hem de zanaatkar kılıç ve çelik işçiliğiyle öne çıkar. Tenerife, Kanarya Adaları'nın en büyüğü ve en çok ziyaret edilenidir. Atlas Okyanusu'nda yer alan ada, yıl boyu ılıman iklimiyle dikkat çeker. Tenerife'nin en yüksek noktası aynı zamanda İspanya'nın da en yüksek dağı olan Teide Yanardağı'dır. Ada, uzun kumsalları, volkanik manzaraları ve doğal parklarıyla öne çıkar. Başkent Santa Cruz'da Tenerife, renkli karnavalıyla dünyaca ünlüdür. Sahilleri, doğa yürüyüşleri ve su sporlarıyla Tenerife hem dinlenmek hem de keşfetmek isteyenler için ideal bir tatil merkezidir.
Malaga, İspanya'nın güneyindeki Endülüs bölgesinde Akdeniz kıyısında yer alır. Tarihi 3000 yıl öncesine dayanan şehir, Fenikelilerden Romalılara ve Müslümanlara kadar birçok uygarlığın izlerini taşır. Malaga Katedrali ve Alcazaba Kalesi şehrin öne çıkan tarihi yapılarıdır. Picasso'nun doğum yeri olan Malaga, sanat müzeleriyle doludur. Ayrıca Costa del Sol kıyısındaki plajları, yıl boyunca hareketli atmosferi ve lezzetli deniz ürünleriyle Malaga hem tarih hem de deniz turizmini bir arada sunar. Mallorca, Balear Adaları'nın en büyüğü ve Akdeniz'in en popüler tatil noktalarından biridir. Berrak denizi, uzun kumsalları ve gizli koylarıyla öne çıkar. Başkent Palma, yaşamak için popüler bir yerdir. Yıl boyunca dinamik ve canlı bir şehirdir. Görkemli katedrali ve tarihi limanı ile dikkat çeker. Adanın iç kesimlerinde ise zeytinlikler ve dağ köyleri bulunur. Hem doğa hem de şehir yaşamını görmek isteyenler için Mallorca ideal bir adrestir.
Valencia, İspanya'nın doğu kıyısında Akdeniz sahilinde bulunan büyük bir liman kentidir. Hem tarihi hem de modern yüzüyle öne çıkan şehir, gotik mimarisiyle ünlü Valencia Katedrali ve İpek Borsası gibi yapılarıyla bilinir. Valencia ayrıca İspanya'nın ünlü yemeklerinden paella'nın doğum yeridir. Her yıl düzenlenen Las Fallas Festivali ise şehrin en renkli geleneklerinden biridir. Sahilleri, parkları ve canlı kültürel hayatıyla Valencia, İspanya'nın en dinamik şehirlerinden biridir. Sevilla, Endülüs bölgesinin başkenti ve en büyük şehridir. Zengin tarihi ve kültürel mirasıyla Sevilla, İspanya'nın en etkileyici şehirlerinden biridir. Sevilla Katedrali ve onun ünlü kulesi Giralda şehrin simgelerindendir. Kraliyet Sarayı Alcazar, Arap ve Hristiyan mimarisini yansıtır. Şehir ayrıca flamenko dansı ve müziğinin en önemli merkezlerinden biridir. Yıl boyunca düzenlenen renkli festivaller Sevilla'nın canlı ruhunu ortaya koyar. Dar sokakları, portakal ağaçları ve tarihi meydanlarıyla Sevilla, Endülüs kültürünün kalbidir.